Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Crow'un yeni aksesuarını deneyeceğim. Mesela gördüğünüz gibi dükkandan aldım bugün. Yani bilmiyordum geldiğini, direkt dükkana geldi aldım. Başka bir şey çıkmasın diye. Buradan yavaşlatan toksini alıyoruz. Zehirlenmiş tüm düşmanları iki buçuk saniyeliğine yavaşlatır. üç kere kullanabilirsin diyor. Tek hesaplaşmada deneyelim. Ben bunu kullanmam büyük ihtimalle de. Deneyelim mi? İyi, bunu da aldık beleşe. Ya şimdi deneyelim. Yok, gelmedi ya. Bak sana bir bir kere değerse benim. Hı, tamam. Arkadaşlar bakın basıyorum. Yavaşladı, gidemiyor. Heh, tamam öldün. İyi. Yavaşlatıyor yani, kaçamıyorlar. Ben kalkanı kullanırım yine de ya. Ama iş yapıyor. Şöyle bakın şimdi. Şöyle bakın nasıl yavaşladı, gidemiyor. Sen öl. Aa, Mortis'e bak. Az önce ben kullandım, hala iki hakkım var arkadaşlar. Bir Dynamike'ı kullandım. Bir de daha yeni Gale'ı kullanmadım mı? Hı hı. Ne herkes üzgün böyle ya. Arkadaşlar bakın kullanıyorum. Hareket edemiyor gördüğünüz gibi. Ne oldu ya? Dondu bir an. Sen de sen bir öl ya. Kızıyor bir de. Sen nereye kızıyorsun? Bulaşma ya. Aa, üç takım oldu lan. Neyse takım olak hadi.
Arkadaşlar. Arkadaşlar şu, şunu acilen öldürmemiz lazım. Böyle bir şey kabul edilemez. Sen öl, tamam. Bak şimdi. Arka, dur deneyeceğim, gel. Dur bir deneyeyim. Arkadaşlar bakın. Neyse bir maç daha atarız. Ya birinci de olduk ya. Heh. Hadi bir maç daha. Aksesuar işe yarıyor. İkisi de kullanılabilir. Daryl'da kullanalım. Ölebiliriz arkadaşlar. Gel. Kaçma. Aşağı bakın koşamıyor. Gel sana da vurayım. Kaçma. Aşağı bakın yetiştik. Gördüğünüz gibi. Az önce artı on, şimdi de onuncu olduk. Olsun, bir şey olmaz. Eksi sekiz. Göstermek için oynuyoruz zaten. Spike. Yavaşlattım arkadaşlar. Hayır ya. Yine onuncu olduk. Eksi on altı yedik. Hayır, altı yüzün altına düştük. Bari geri çıkalım. Hayır, olamaz. Neyse, şimdi normal oynayacağım. Bir win daha alalım ya. Hayır, alma onu. Bak. Aldım. <laughs> Mike'lardan uzak dur. Aşağı inmiş herhalde Mike. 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 Hayır, hayır. Abi hiçbir ne ara girdin sen ya oraya? Aksesuar da kullanamadık. beş yüz seksen dokuza da düşmezsin ya. Aşar ya. altı yüz kupadan. İlk maçta birinci olduk, ne güzel. Allah'ım ya. Kalkan da yok ya. Otomatik hemen aksesuara bastım. <laughs> Alışmışım. Poco bak, onu bana sal. Bırakmam seni bak. Kaç veriyor? dokuz, on sekiz, yirmi dört, otuz altı. Ya dört vuruşta alır bu beni. Pek bulaşmamak lazım aslında. Arkadaşlar yavaşlatmasam beni aldıydı. Yetişiyordu mermisi. Ben seni öldüreceğim. Nereye kızgınsın? Al, ben de kızgınım.
Arkadaşlar ya. Bu kadar da olmaz ama ya. Ya, ya bir git sen de davet edip duruyor ya. Ne hadi bari bir bu sefer saldırmayacağım kimseye. Tek başıma. Ne kadar çok Mike geldi. Yine Mike. Santa Mike. Mike onu alma. Onu alma dedim sana ya. Onu alma diyorum ya. Hah, koşamıyordu. Noob Mike. Ölüyorduk ha. Saklanalım. Bir birinci olayım da görün arkadaşlar. Tam orada adam yok. Mortis gel. Hayır, takım makım yok. Hayır ya. Hayır. Oh, vuramadım hayır. Pemden son anda kaçtık arkadaşlar. Bu bizi sıkıştırdı şimdi. Yavaşlatıp kaçsam mı? Uza. Ya Crow'a sataşmayın. Şimdi şimdi bunun şey de var. Bir ult şey bassa ultisini ben otomatiğe basacağım şimdi gider ultiye ateş eder. Boşa gider atışları. Hepsini de alıyorsun ha. Arkadaşlar yavaşlattık. Üstünü de hayır ya. Kaç kaç kaç. Neyse. Arkadaşlar böyleydi aksesuarı. beş yüz doksan bir kupa. Neyse olsun. Evet arkadaşlar, bu videomuz burada bitiyor. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.